Evet, hepiniz yeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz diyorum dostlarım. Evet, çok uzun bir süre oldu. Devamlı bir şekilde içerik üretmekle alakalı bir takım sakıncalar yaşıyorduk. Ee, bu konuyla alakalı aslında ufakça bir şey söyleyip direkt içeriğimize devam edeceğim. Bugün sizlere gerçekten güzel bir şekilde kendi adıma kullandığım ürünleri hem <clears throat> söylemek istiyorum hem de supplement doktorum nelere göre tercih yapıyor. Bunları da sizlere bildirmek istiyorum aynı zamanda. Evet, içerik niye gelmedi? Daha doğrusu içerik üretmeyi neden yavaşlattık? <clears throat> İçerik üretirken ne tür zorluklar yaşadık ki bu denli daha az içerikler yayınlanmaya başladı? Aslında bunun temel nedeni insanlar, yorumlar, e, saçma sapan fikirler, düşünceler, bunlara sık bir şekilde maruz kalmak ister istemez ne kadar disiplin bu konuda gerekli olursa olsun bir nebze de olsa motivasyonu olumsuz bir şekilde etkiliyordu. Ee, aslında buradaki temel problem şuydu. İnsanlara bir şey anlatmak, <clears throat> özellikle cahile bir şey anlatmak yapabileceğiniz en zor şeylerden bir tanesi. Gerçekten bir noktada sonra diyorsunuz ki kendinize, ne gerek var ki? Ben zaten biliyorum. Bir şekilde karşı çıkan insanlar varken neden içerik üretmeye devam edeyim ki sorusu sizlere geliyor. Bu birazcık beni yordu açık konuşmak gerekirse. Tabii ki bunu artık belki küstahlık olarak algılayabilirsiniz ya da e hadi be oğlum alt tarafı yorum ya, bu kadar kafaya takmaya gerek var mı diyebilirsiniz ama günün sonunda bu yorumlar ya da buna benzer düşüncelere çok sık bir şekilde karşı karşıya kaldığınız zaman insanın doğal olarak ne içerik üretesi geliyor ne de bir şeye hevesle kollarını sıvayıp o içeriğe düzgün bir şekilde kendini veresi geliyor. Aslında bundan dolayıydı bu uzun bir süreli içerik paylaşılmamasının nedeni. Tabii ki belli takım başka şeyler de var. <clears throat> Bunun içerisinde e, üniversite sınavına hazırlık vesaire. E, o tür konular da var ama çok fazla bahane sunmayı seven biri değilim. Ama temel olarak nedenlerden en başları bunlardı. E, bunları bir rafa kaldırıp e, insanların bu yorumlarını da göz ardı edip yaptığımız en iyi işi, yani içerik üretmeye devam etmek istiyorum. E, çünkü çok e, rastgele bazı durumlarda bizi tanıyanlar oluyor. İçeriklerimden dolayı, ürettiğim ürün videolardan dolayı faydalanan insanlara görüyorum. Ve sonra diyorum ki evet, gerçekten de güzel bir şey yapmışım. Gerçekten de insanlara bir nebze de olsa bilgi verebilmişim ve onlara spor kariyerinde ya da günlük hayatında belli bir şeyler kattığım için onun faydasını görmüş olan insanları da görmüş oldum. E bunları da görünce insan diyor ki ya bırak onları da devam edelim ya. Hani bırak tamam. Onlara bir şey anlatmayı bırak. İnsan bazen bir şeyleri çok fazla bildiğinde bazı konularda özellikle her şeyi tabii ki bilmek mümkün değil. Ee, Birazcık daha o konu hakkında olgunlaştığından dolayı çok da fazla ağzını açası gelmiyor karşındaki cahil olunca. Ve birazcık da geriye çekilmeye yüz tutuyor. Evet, yani temel problemler bundan kaynaklıydı. Ama bunları dediğimiz gibi bir rafa kaldıralım. Çok fazla bizi etkilemesini istemiyorum. Ee, devamlı bir şekilde içerik üretmeye, devamlı bir şekilde sizlere hizmet vermeye, ücretsiz, kaliteli içerikler sunmaya devam etmek istiyorum. Bugün birazcık daha kendimden bahsetmek istiyorum. Ee, biliyorsunuz supplement doktorum olarak ilk defa beni görenler varsa eğer aranızda, e, yedi senedir bu sektörün içerisindeyim. Aynı zamanda e, hem satışını yaptığım ürünler, hem satışını yaptığım dönemler, hem de aynı zamanda insanlara bilgi sunduğum dönemlerin devam etmesiyle beraber çocukluktan bu yana bu işe gerçekten uzun bir süredir gönül veriyoruz. E, supplementin, supplement dünyasının gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum aynı zamanda. E, bugünkü konumuz aslında birazcık daha benle alakalı. Ben neler kullanıyorum, neden kullanıyorum ve sizin de neden kullanmanız gerekiyor ile alakalı aslında bir söyleşi diyelim bu videoya. Çünkü çok fazla hani nasıl diyeyim tam böyle içerik konsepti olarak gitmek istemiyorum. Birazcık daha samimi, birazcık daha arkadaş sohbeti gibi bir video çıkmasını istiyorum. Konu uzayabilir ama detaylarını anladıktan sonra neden kullandıklarımla alakalı siz de fikir sahip olabilirsiniz. Lafı birazcık fazla uzattım, farkındayım. Lütfen kusuruma bakmayın. Fakat bunları aklımda olacağına sizlere sunmak benim için daha iyi olacaktı. Ve birazcık daha böyle relaksladım diyebilirim. Ee, en azından şu üstümdeki yükler kalkmış oldu. Evet, öncelikle ben neler yapıyorum arkadaşlar, dostlarım, abilerim, ablalarım, küçük kardeşlerim. Yıllardan beri kullandığım, elbette ki sizlerin de çok sık duyduğu ilk ürünümüzden sizlere konuyu başlatalım. Balık yağı. <clears throat> Bildiğiniz gibi omega üçler. Ee, omega üç, altı, dokuz olarak tabii ki sıralayabileceğimiz birden fazla farklı formlarda bulunan balık yağını ben omega üç olarak trigelis formda olarak, yani soğuk denizden elde edilen balık yağı türü olarak temin ediyorum. Ee, öncelikle neden balık yağını sürekli temin etmek istiyorum? Bir, arkadaşlar hiçbirimiz yirmi yaşında ebediyete kadar kalmayacak. İlerleyen dönemlerde otuzunuzda, kırkınızda, ellinizde, altmışınızda, devam ederse sekseninizde, doksanınızda. Beyninizin ve kalbinizin en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden bir tanesi sağlıklı yağlar. Bu vazgeçilmezdir. Sizin hem düşüncenizi hem günlük rutin hayatınızda, e, alacağınız kararları hem kalp sağlığınızı çok güzel bir şekilde etkileyeceğinden dolayı da balık yağını her türlü eklemekte ben bu kombinasyon içerisinde düşünüyorum ve zaten de yapıyorum. Ee, gün içerisinde, hafta içerisinde daha doğrusu söyleyelim, en az üç defa ya da iki defa çok kaliteli Sağlıklı bir balık tüketimi yapıyorsanız eğer, e, buradan kastımız işte alabalık olabilir, işte somon olabilir, e, Türk somonu olabilir. Türk somonu da çok güzeldir bu arada. E, balık tüketimini yapabiliyorsanız eğer aslında balık yağını özellikle tüketmenize çok büyük gerek yok. Fakat bana soracaksınız, ben çok sık balık tüketen birisi değilim. Kış aylarına nazaran. Hepimiz çok iyi biliyoruz. Kış geldiği zaman güzel bir hamsi tava e, ya da palamut yiyilir, yapılır, edilir. Ama kış olmadığı süre boyunca yazın kalkıp da gerçekten de balık yapan kaç kişi var diye sormak lazım. Bunu birazcık kendinize sorun. Dönemsel de kullanabilirsiniz ama dediğim gibi eğer özellikle bir balık tüketiminiz yoksa bence kesinlikle kombinasyonunuza eklemeniz gerekiyor ve devamlı bir şekilde kullanmanızda fayda olacağını düşünüyorum. Haricen e, gerçekten vücut içerisinde milyonlarca kez faydası olan, e, birden fazla kez enzimlerde görev alan, kas kramplarını gideren, kalbe iyi gelen, artık bunu saymak bana biraz saçmalık geliyor. Çünkü gerçekten çok önemli bir e, mineral grubu olduğunu düşündüğüm magnezyum var arkadaşlar. Magnezyum gerçekten çok kaliteli, çok elzem bir mineraldir. Eksikliğini gerçekten hissedebileceğiniz, özellikle ilerli yaşlarda otuzdan sonrasında söylüyorum, kas kramplarından kas ağrılarına oluşabilecek bir ton şeye bir tek minerali bağlayabiliriz. Magnezyum yani aslında bir sonuç var, bir çözüm yöntemi var ama herkes bunu es geçiyor. Bence magnezyumu da gerçekten e, kombinasyonunuza dahil etmeniz gereken çok önemli bir mineral grubu olduğunu düşünüyorum. Bir diğer ürünümüz ise benim gene devamlı bazen ara ara dönemsel ara verip e, gene sıklıkla kullandığım ürünlerden bir tanesi çinko arkadaşlar. Çinko bir erkeğin aynı zamanda bir kadının gerçekten önemli bir mineral grubu olduğunu düşündüğüm gene elzem ürünlerden bir tanesi. Çok fazla faydası var. Hani gerçekten oturup burada şimdi çinkonun faydasıyla dezavantajını konuşmak bana saçma geliyor. Ama genel olarak vücut bütünlüğünü bir sporcu sağlığını da olumlu etkilediği için bence yine stoklarınızda bulundurulması gereken en önemli vitamin mineral sekmesindeki bir mineral grubu olduğunu düşünüyorum. Dördüncü ürünümüz aslında çok büyük gerekliliği yok. Belli bir yaş grubundan sonrası için söylüyorum özellikle. Fakat yine de düşünebileceğiniz A T P üretimi ve hücre içerisindeki enerji oluşumu desteklemesinden kaynaklı olarak koenzim Q ten'i de bakabilirsiniz. Ee, özellikle otuz yaş üstü için tavsiye ediyorum. E, fakat aslında ben şu an yirmi yediye gireceğim. Az kaldı yirmi yediye girmem ama gene de Bu yaş grubundan sonraki insanların devamlı bir şekilde kullanması gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü gerçekten önemli bir e, üründür. E, araştırmalarını yapabilirsiniz. Burada çünkü birkaç tane daha fazla ürün olduğu için yani çok fazla detay vermek istemiyorum ürünlerin faydalarıyla vesaire. Özellikle merak ettiğiniz bu saydıklarım arasından bir ürün varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de özellikle o, o ürün için video çekebilirim. Bunun dışında vitamin mineral sekmesinin bir köşeye bırakırsak gelelim asıl supplementlerimize. Ve benim gerçekten bir numaraya koyduğum, evet diğerlerinin de önemi olduğu fakat eksikliği dahilinde kullanabileceğiniz ürünler olduğunu düşündüğüm fakat tek bir ürün var ki ömür boyunca gerçekten e, ömür boyunca kullanabileceğiniz çok sağlıklı, çok işlevsel, yüksek gramajlarına bile çıkabileceğiniz, hiç ara vermenize gerek olmadığı bir ürün. Nedir bu ürün? Kreatin monohidrat. Evet. Çok fazla faydası var. Kalp sağlığından tutun, beyin sağlığına tutun, psikolojinizi olumlu bir şekilde etkilemesinden tutun, kas sağlığından tutun, gücünüzü arttırmasından tutun, A T P üretiminden tutun. Yani aklınıza gelebilecek her şeyde, her konuda gerçekten de e, kreatin çok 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 önemli arkadaşlar. Uzun kullanımlarda da gerçekten güzel verim alacağınız bir gıda takviyesidir. E, sporcular için artık zaten vazgeçilmez bir ürün. E, kas e, kütlesi artışında, kas gücünün artışında, e, bunun dışında yüksek gramajlarda özellikle e, on beş ile otuz gram arasındaki kullanımlarda da beyin fonksiyonunu gerçekten çok güzel etkilediğini, kalp fonksiyonunu gerçekten çok güzel etkilediğini, psikolojinizi gerçekten çok güzel etkilediğini gösteren bilimsel bir şekilde kanıtlanmış olan bir ürün olduğunu düşünürsek kreatin bir numaralı üründür. E, kreatinsiz bir hayat olması mümkün değildir. E, kimse, hiçbir Allah'ın kulu günlük bir kilogram et tüketeceğini ben düşünmüyorum. Tüketse de zaten ortalama üç gramlık bir kreatin yine yetersiz olacağını tahmin edebilirsiniz. Ee, kullanması basit, tüketmesi basit. Ee, yine nazaran bir nebze de olsa yine ucuz kalan bir supplementtir. Kreatini bir numarada stoklarımda devamlı bir şekilde tükettiğim bir üründür dostlarım. Bunun dışında tabii ki bunlar birazcık daha tercihe dayalı olan ürünler. Ee, birazcık daha ihtiyacınız doğrultusunda kullanabileceğiniz ürünler ama benim en çok tercih ettiğim ve en çok kullanmayı sevdiğim pre-workout ürünleri e, tetikleyici amino asit grupların kompleksi diyebiliriz. E, bu ürünler e, antrenman performansını gerçekten de arttıran, gerçekten de daha az yorulmanıza ya da antrenman içerisinde daha yüksek performans çıkarmanızı destekleyen takviyelerdir. Mix olarak ben alıyorum. Tekil olarak da ekstradan beta alaninle sitrulin ekliyorum. Ve haricen de kafeinim de mevcut.
E, bu şekilde hani pre-workout'umda yine stoklarımda her zaman bulundurduğum ürünlerden bir tanesidir. E, bu arada söylemeyi de unuttum. E, aslında söylemem gerekiyordu bunun vitamin e, kategorisini. Şu an aklıma geldiği için dahil edeceğim. E, dostlarım D vitamini. E, gerçekten D vitaminin bir steroid gibi çalıştığını e, kanıtlayan birçok makale var. E, yani gerçekten de vücut içerisindeki işlevi e, ve eksikliğini kapatıldığı zaman göreceğiniz verim ciddi anlamda güzel. E, bundan dolayı da D vitaminlerinizi her zaman stoklarınızı etki, etkilemenizi, her zaman stoklarınıza dahil etmenizi ben tavsiye ediyorum. Çünkü uzun bir süre, uzun süreli kullanımlarda gerçekten faydasını göreceksiniz. E, yani kısaca kas gelişiminden tutun, e, yorgunluğu azaltmadan tutun, gün içerisinde motivasyonunuzu yüksek tutmasından tutun, serotonin salgılanmasından tutun, birden fazla fazla etkisi vardır. D vitamini gerçekten de e, kullandığınız zaman yüzde yüz işe yarayan ürünlerden yine bir tanesidir. Bunu da yani kreatinle eşdeğer bir şekilde görebilirsiniz. Çünkü ürünün verimleri gerçekten de e, o apaçık ortada yani. Bunun dışında ben stoklarımda yine bulundurduğum, çok eksikliğini hissetmediğim, genellikle çünkü gıdalardan temin ettiğim e, protein tozu var arkadaşlar. E, bir amino asit grubunu çok fazla tüketmiyorum özellikle. Bir esansiyel amino asit işte E A olabilir ya da B C A olabilir. E, bu tarz e, tekil amino asitleri genellikle tüketmiyorum. Bunun yanı sıra e, protein tozu tercih ediyorum. Çünkü protein tozunun içerisinde kompleks bir e, amino asit kombinasyonu olduğu için bence daha verimli çalıştığını ben düşünüyorum. Tabii ki B C A A'yı da esansiyel amino asit kombinasyonlarını da tekil olarak ihtiyaç doğrultusunda kullanılabilir. Hiçbir sakıncası yoktur. E, bu ürünü de niye stoklarımda bulundurduğumu soracaksanız eğer, şu an saat dokuz buçuk, dokuz buçuk az kalmış. Bugün et tüketimimde gerçekten ciddi bir az, az var, azlık var. Düşük bir et tüketimi gerçekleştirdim. Şimdi ben et pişirmeye kalksam saat dokuz buçuktan muhtemelen on buçuğa kadar o etin pişmesini bekleyeceğim. Ve gerçekten de bunu bir daha tüketmeye çalışacağım. Kendimi yoracağım. Buna hiç gerek yok. üç ölçek, belki üç buçuk ölçek whey protein tüketebilirim. Fakat özellikle whey protein sekmesinde birkaç tane konu var. İnce konular. Bunu herkes bilmiyor. Ee, genellikle dümdüz whey protein alıp geçiyorlar. Ee, yurt dışı ham madde olmasına özellikle özen gösteriyorum. Çünkü artık Türkiye'deki e, binlerce marka diyebilirim belki. Muhtemelen belki binlerce markaya geçmiş olabilir artık. Çünkü iki bin on sekizden sonra iki yüz elli tane e, yerli üretim çıktıysa bu tahminen bine kadar, bine kadar gitmiştir.
E, üreticiler burada bir e, ticaretin döndüğünü görünce e, her elini atan da bir supplement firması kurunca diyorum ki gerek yok. Belli başlı markalar var. Bunlar güzel markalar. Bunlar sırtınızı dayayabileceğiniz markalar. Hiç çok fazla kendinizi yormanıza gerek yok. Yurt dışı ham maddesi olan bir ürünü satın alıyorsunuz. Makul fiyatta olan birçok marka var. Gerçekten de. Hani çok uçuklara gitmenize gerek yok. Hani Weider'a gitmenize gerek yok. Optimum'a gitmenize gerek yok. MuscleTech'e gitmenize gerek yok. Ya da ne bileyim B S N'e gitmenize gerek yok. Opsiyon markalar birçok markada olduğu gibi var. E, Hardline var, supplementler var, HiQ Nutrition var. Um, dediğim gibi birden fazla markalar var ve onlara da göz atabilirsiniz. Benim tercih ettiğim şu an için HiQ Nutrition'ın Isolate e, ürünü. E, fakat bunun dışında bir de HiQ Nutrition'ın çok beğendiğim Clear Whey ürünü var. Onu da aslında stoklarımda etki, e, barındıracağım çünkü High Clear gerçekten bambaşka seviye olan bir ham maddeye sahip olan bir ürün. E, Isolate'den daha iyi, hidrolizeden de aslında daha iyi diyebiliriz. E, bence ona da bakabilirsiniz. Ya da farklı muadillerine de bakabilirsiniz. İlla HiQ dedim diye HiQ Nutrition olmasının zorunluluğu yok. E, supplementlerden de bakabilirsiniz özellikle. Sanırsam onlarda, onlarda da Clear Whey çıkmıştı. Ya da Isolate'ine de yine supplementler nokta com'a da bakabilirsiniz. E, bunun dışında özellikle kullandığım geri kalan bu saydıklarım dışında bir özellikle bir supplement açıkçası yok. Çünkü e, bunlar bana yeterli diyebiliyorum. Yani ben şu arkamda bir ton supplement var ama bu bir ton supplementi ben kullanmak için almıyorum. Bunların çoğu denemek amaçlı, tecrübe etmek amaçlı. Mesela bir pre-workout ürününden bahsedelim. Pre-workout olarak neredeyse kullanmadığım belki marka yoktur. Ee, birkaçı vardır. Onlar da yurt dışında işte E S N olabilir. Belki bilindik markaların yeni çıkmış farklı muadil olan ürünleri olabilir. Mesela yakın bir zamanda yurt dışından, e, Karadağ'dan temin ettiğim, Tamer abi buradan selamlar olsun. E, Olimp markasının mesela birden fazla farklı, e, ürünleri. Tabii ki ben denemediğim hiç marka yoktur demekten kastım, dünyada milyonlarca marka var. Genel olarak birçok markayı denemiş olarak söylüyorum. Türkiye'dekinin hepsini denemişimdir. Denemediysem de çok az marka vardır diyebilirim. Ee, supplement konusunda kullandığım ürünlerin aslında tamamı bunlar. Tamamı ihtiyacım olanı olarak kullanıyorum. İhtiyacımın fazlasını kullanmıyorum. Yani ben, e, örnek veriyorum, bir E A yani bir esansiyel aminoasit kullanmaya ihtiyacım yoksa gidip esansiyel aminoasit satın almıyorum. Aslında burada size sosyal medyada, e, dayatılan farklı konular var. X bir markanın X bir sporcusu yeni çıkarılan ürünü sizlere promote edince, yani tanıtmaya başlayınca sanki insanlar o ürünü kullanmayınca kas gelişimi yapamayacaklarını düşünüyorlar. Halbuki böyle bir durum kesinlikle yok. Bunu zaten siz biliyor olmanız lazım. Buradaki en temel nokta şu: sizin Doğru bir beslenme ile ihtiyacınız doğrultusunda doğru bir supplement satın almanız. Ben size her supplementi, her ürünü alın demiyorum. Fakat ihtiyacınız neyse o kaliteli ürünü, o ihtiyacınızdaki en kaliteli markayı seçin ve köşeye çekin diyorum. Bu kadar. Tabii ki burada sizin maliyeti açısından yine uygun olması lazım. Kalite anlamında güzel olması lazım. Yani fiyatı düşürüp kaliteyi düşürmenin bir mantığı yok. Evet dostlarım, e, bu video ile alakalı diyebileceklerim bundan ibaret. Güzel bir giriş yaptığımızı düşünüyorum ve kendimle alakalı kullandığım supplementleri sizlere aslında belirttim. E, dediğim gibi benim kullandığım ürünler bunlar. Daha ne eksi ne de fazlası var. E, tabii ki ilerleyen dönemlerde neye ihtiyacım varsa onu da kullanabiliyorum. Mesela yavaş yavaş şu eklemlerimde bir e, ağrı falan hissetmeye başladım. E, muhtemelen bir glukozamin kullanmaya başlayabilirim dönemsel. Yani bu tarz böyle ufak tefek ne ihtiyacım varsa onu satın alıp kullanabiliyorum. E, fakat burada size aslında şunu bu videoyu çekerken demek istiyorum. Bilinçli tüketici olmaya özen gösterin. Burada ben birçok içerik üretiyorum ve insanlar tabii ki de sanki benim her supplementi alın dermişçesine bir algı olabiliyor. Böyle bir şey söz konusu değil. Neye ihtiyacınız varsa onu gidip satın alın ve bu doğrultuda ihtiyacınızı kapatın. Günün sonunda ne kadar iyi bir antrenman yaptınız, ne kadar iyi beslendiniz, ne kadar iyi uyku çektiğiniz önemli. E, supplement bu işin belki dördüncü, belki beşinci sırasında. E, birinci sıralarda çünkü antrenman, beslenme, uyku, düzenli, düzgün bir su tüketimi vesaire var. E, bunlara dikkat ettiğiniz süre boyunca elbette ki supplementler de sizlere destekte bulunacaktır ama işin en başı mutfakta, sonra antrenmanda, sonra uykudan geçiyor. Bunları dikkat alarak supplement tercihinizi yapmanızı rica ediyorum. Ve yorumlarda da özellikle merak ettiğiniz herhangi bir konu varsa iletmenizi istiyorum. Bir sonraki videolarda sizlere yardımcı olmak ve destek olmak adına. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ciao.